Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Klasik Andor kostümümüzle sekizinci bölümde sizlerle birlikteyim. Bu bölümü gerçekten çok merak ediyordum. Bakalım bu bölüm yedinci bölüm benim için çok güzel geçmişti. sekizinci bölüm bizlere neler verecek diye merak ediyordum. Yine ağır, oturaklı bir bölüm olmasına rağmen bu kez de farklı şeyleri görme şansını yakaladık. Biliyorsunuz yedinci bölümün sonunda Andor alelacele bir nöbetçi mahkemeye çıkarılıp mahkum edilmişti ve mahkumiyetinin sonucunda cezasını çekeceği bölgeye gönderilmek üzere bir uzay gemisine, bir taşıma aracına, personel taşıyıcıya bindiriliyor. Bu personel taşıyıcıyı aslında biz bu e, son Star Wars üçlemesinde gördüğümüz tipte e, araçlar olduğunu fark ettim. Ama hatırladığım kadarıyla buna benzer araçları daha önce Clone Wars'ta falan da görmüştük. E, Narkina beş diye bir gezegene gidiyorlar. Bu gezegen oldukça ilginç, bir imparatorluk tesisi var orada. Hapishanesi demek demeye çok dilim varmıyor. Değişik bir yer. E, siz de izlediniz. E, bir şey üretiliyor orada son derece hızlı şekilde ama ne üretildiğini anlayamıyoruz. Ya da ben atlamış olabilirim. Bir kere izledim henüz bölümü. Bana büyük ihtimalle ölüm yıldızında kullanılacak bir takım parçaların üretildiği, hızlı bir şekilde üretim, yani seri üretildiği bir yer gibi geldi. Normal imparatorluk hapishanelerinden ve ortamlarından daha farklı bir yer olduğunu görüyoruz. Fragmanlarda bunu gördüğümüzde ben daha böyle bilimsel araştırma falan filan gibi bir şey zannetmiştim. Halbuki orası bir hapishane. Ancak imparatorluğun modern hapishanelerinden biri diyebiliriz. Özellikle o kaldıkları cubicle vesaire biraz daha konforlu. Önlemler sert ama daha insani yaşama önem verilmiş. Ama oradaki tek amaç hızlı şekilde üretim yapabilmek. Zaten bunu da anlıyoruz. İlginç bir mekandı. Ee, ilginç bir gezegendi öncelikle. Araştırmadım ama Narkina beş ilk, yani beş ilk defa yine Star Wars evreninde görülen bir yer olsa gerek ama daha önce imparatorluğun başka mahkumları e, cezasını çektiği yerleri de gördük. Oraya göre gayet daha düzgün, daha insani bir yer olduğunu söylemek mümkün. Ama imparatorluğun acımasızlığı aynı şekilde devam ediyor. Daha önceden Wobani'yi falan biliyoruz. Oralar çok kötü yerlerdi. Yani yağmur, çamur içinde, pislik içinde. Bunlar daha insanca bir şey görüyorlar, muamele görüyorlar ama işte durumları da belli. Farklı imparatorluk subayları gördük. Daha önce görmediğimiz. Ee, ve beni en çok şaşırtan sürprizin de ötesinde bir e, karakterle karşılaştık. O da Kino Loy. Ve bu karakteri Andy Serkis oynuyor. Ben tabii o heyecana kapılıp daha diziyi izlerken bir de tweet attım. Sonra işte abi spoiler verdim bilmem ne falan dediler diye sildim. Hiç adetim değildir tweet falan silmek ama yani e, gerçekten çok şaşırdım. Çünkü Andy Serkis'in bu diziyle ilgili hiçbir şekilde hiçbir yerde ismi geçmedi. I M D B'sini açtım baktım. Hala e, Andor'da oynadığı gözükmüyor. Yani inanılmaz gizlenmiş bir sürpriz. Andy Serkis'i orada görmek beni çok şaşırttı. Öte yandan Coruscant'a döndüğümüzde Mon Mothma'nın yine asi organizasyonu için e, para bulma çalışmalarında ne kadar başının sıkıştığına şahit oluyoruz. Çünkü imparatorluğun e, kuralları gittikçe katılaşıyor. Banka hesapları, para transferleri falan her şey göz altında. Bunlar gerçekten çok güzel yansıtılmış detaylar bu arada. E, tabii ki böyle yasa dışı faaliyetleri gerçekleştirmek için, tırnak içinde anarşik faaliyetleri e, gerçekleştirmek için bol miktarda paraya ihtiyaç var. Çünkü alet, edevat, işte e, insanların geçimi, işte transferi gibi birçok sorun var sahada. Ve bu sahada e, bunları çözmek için de bol miktarda paraya ihtiyaç var. İşte silah, donanım vesaire gibi. E, ve bu parayı sağlamakta senatörün e, oldukça zorlandığını görüyoruz. Çünkü imparatorluğun kuralları gittikçe katılaşıyor. Katılaşmakla birlikte sadece genel yaşam biçimi içinde değil, e, işte diğer dal alanlarda da oldukça katı bir imparatorluğun e, aslında böyle donelerini alıyoruz. İşte e, en azından hapishanede, yani senin işte burada altı yıl kalacaksan o bir yılda on iki yıla çıkabilir ve bunu hiçbir şekilde sorgulayamazsın diyor. Yani e, halihazırda cezasını çekmiş kişilerin cezalarını uzatma, suçsuz insanları alıp içeri atma, gözdağı vermek için işte sindirme, baskı bu yollarla olduğunu zaten biliyoruz. E, bunu da Andor bize çok güzel şekilde galaksiye yayılmış bir şekilde ifade etmeye çalışıyor. Bu açıdan çok değerli buluyorum. Yani e, dizi beni şaşırtmaya devam ediyor arkadaşlar, doğrusunu isterseniz. Yani ben hiç bu tatta, bu tandansta, bu tonda bir dizi beklemiyordum. Daha farklı şeyler göreceğimizi sanıyordum ama gördüğümüz şeyler o kadar insani ki, hatta bana sorarsanız not aldım buraya da, fazla insani. Şu açıdan çok fazla insan görüyoruz. Yani galaksideki diğer ırklara ait e, çok fazla detay görmüyoruz. Sadece Mon Mothma'nın bulunduğu Coruscant'ta işte verdiği partilerde falan birkaç tırnak içinde alien'a rastlıyoruz. E, geri kalan herkes human ya da humanoid diyebileceğimiz insan türüyle bağlantılı e, karakterler. Ben biraz daha uzaylı görmek isterdim doğrusu. Hani bir defosunu arayacaksak bunu söyleyebilirim. Çünkü Star Wars evreni işte en basit kantinaya girdiğinizde bile çeşit çeşit ırklardan çeşit çeşit insanların olduğu, e, insanların demeyelim de işte varlıkların olduğu bir evren çok sık rastlanıyor başka ırklara. Ama biz genelde belli bir grup insanın içinde dönüyoruz. Mesela hapishane, işte Narkina'daki hapishanede de e, hepsi insan, yani başka ırklardan pek kimseyi göremiyoruz. Oysa ki filmlerde, başta filmlerde olmak üzere diğer eserlerde, oyunlarda vesaire bol bol Başka e, dünyalardan başka ırklara rastlıyorduk. Hapishane tarafında da şunu anlıyoruz. Bu garnizon baskınından sonra durduk yere cezalar uzamış. E, onların işte şeyini, hani bedelini de biz ödüyoruz falan gibi bir muhabbet geçiyor. İşte burada imparatorluğun ne kadar baskıcı olduğunu anlıyoruz. Mon Mothma'nın henüz on altı yaşındayken bir senatör olduğunu anlıyoruz. Çok genç yaşta siyasete atılmış. O arkasındaki bilgelik ve güç büyük ihtimalle bundan geliyor diye düşünüyorum. E, Palpatine'in ismi de geçti birkaç defa, geçen bölümde de geçmişti. E, şimdi tabii Palpatine, herkes şunu bekliyor işte, Palpatine yıldırımlarla gelsin, orada birkaç kişiyi yaksın, arkadan Darth Vader çıksın, kılıçla bölsün falan. E, bu o dizi değil. E, Palpatine aynı zamanda bu tip işlerle de, yani Palpatine'in geçmişi de son derece politik detaylarla dolu. Kendini bu konuda çok fazla geliştirmiş. E, politika ve siyaset biliminde e, çok üst düzey, yani master seviyesinde bir karakter aslında Palpatine. E, dolayısıyla senato kurulduk, yani imparatorluk senatosu kurulduktan sonra da bütün o galaksiyi o baskı ve o sıkı rejim altında tutabilmek için işte bütün yasaları düzenleyen, onay veren, yol veren karakter aslında imparator. Yani bir yandan da bu işlerle adam elinde yıldırımlar oradan oraya koşup işte Jedi kesmiyor ya da başka işler yapmıyor. Ha, güçle, gücün karanlık tarafıyla ilgili çalışmaları Palpatine'in var. İşte bir takım gezegenlere gidiyor, outpostlar kuruyor, bir şeyleri araştırıyor, ediyor falan filan. Ee, bu Dark Side tarafıyla ilgili de bir sürü olayları var. Ama bütün bunların arasında asıl işi bu galaksiyi avucunun içinden kaçırmayacak şekilde sıkarak yönetmek. E, bunu da bu şekilde başarıyor işte. Zırt pırt yasa çıkarıyor, işte yetki veriyor falan filan. Onları bu dizide çok iyi yansıtmışlar. Yani laf arasında geçen cümlelerde bile biz bunun nasıl olduğunu gayet iyi anlıyoruz. Ee, bunun dışında e, Marva'nın ve Bix'in olayları için Ferrix'e döndüğümüzde Ferrix'te de bir imparatorluk baskısı, özellikle özellikle bu garnizon baskınından sonra olayın kökenlerinin e, Ferrix tarafına uzandığının öğrenilmesi, henüz başta e, Karn'ın imparatorluk tarafıyla yaptığı e, görüşme sorgulanması, Karn'ın Cassian Andor'a kafayı ne biçim bir şekilde takmış olmadığını anlamamız açısından da güzel bir sahneydi. Ve o taraftaki olayları da o şekilde görüyoruz. İmparatorluğun işte işkence yaparak insanların ağzından laf almaya çalışması ve işte bu rebel, yani varsa bir isyanı önlemek açısından yine önemli detaylardı. E, hapishane o tesiste intihar etmeyi seçen, artık dayanamayıp hayatından yılmış bir şekilde o işte demirlerin üstüne basılmaması gereken zamanda basarak hayatına son veren mahkumun olayı ilginçti. Artık yani nasıl dayanamadıysa.
Ee, onun dışında da tabii ki bu bölümün özel anlarından biri de bölümün sonunda yaşandı. E, Segro Milo gezegeniydi yanılmıyorsam ve oraya gidiyor Luthen. Tabii ki Luthen farklı bir kimlikle yine oraya gidip sahaya iniyor. Sahada da aslında görmeyi beklediğimiz fragmanlarda da gördüğümüz Saw Gerrera'yı görüyoruz. Rogue One'dan hatırladığımız. Saw Gerrera tabii bu olaylar olurken biraz daha genç, biraz daha böyle e, başına buyruk. Aslında kendisi sahada hep başına buyruk. Asilerin e, şey tarafını temsil ediyor. Böyle daha teröristik tarafını temsil eden bir karakterde hatırlayacaksınız Rogue One'da da. E, onu tabii bu dizide görmek, daha kapısının önünde siyah bir X-Wing'e rastlamak falan, o yanındaki korucularının hala onunla olduğunu, o zaman bile onunla olduğunu görmek falan gibi detaylar yine çok iyiydi. Saw Gerrera'nın anlattıklarından anladığımız kadarıyla daha önceki bölümlerde de söylemiştim ben size. E, bu Rebel Alliance'ın tam olarak kurulmadığı, birbirine birbiriyle tam uyumlu olmayan fikir ayrılıkları olan çeşitli fraksiyonlar halinde, işte partizanlar, ayrılıkçılar, bilmem neler falan gibi daha bir bütünlük sağlanmadığı ve bir, bir organizasyona dönüşmediğini ben hissediyorum. Çok net bilmiyorum kitaplardaki falan Star Wars'un işte Rebel Alliance tarihini ama e, e, bize dizide anladığımız kadarıyla işte ben onunla bir şey yapmam, ben onunla sahaya çıkmam, ben onunla uzaya gitmem, ben onunla operasyona gitmem gibi birbirleri arasında tripleşen fraksiyonlar var. E, önemli olan tabii bu tip bir başkaldırıda bütün herkesin aynı dili konuşup aynı sayfada olması. E, sonunda herhalde bana öyle geliyor ki e, Rogue One'da da hani artık Rebel tarafında gördüğümüz Mon Mothma bütün bu organizasyonu sağlayıp bu fraksiyonları birleştirip tek bir Rebel Alliance başlığı altında imparatorluğa karşı ve bu ezici sisteme karşı e, isyanı başlatacak ana karakter olacak gibi geliyor bana. Benim düşüncem o. Çünkü yani ikidir hani bu konu daha önce de geçmişti. Şimdi Saw Gerrera da bu bölümde dillendirdi. İşte bir sürü farklı fraksiyon kendi kafasına göre bir şekilde imparatorluğa karşı e, duruyorlar tek başlarına. Hepsi kendi kendilerine bir operasyonlar, bir şeyler yapıyorlar, isyan ediyorlar ama bu bir düzen içinde değil yani. Hepsi bağımsız olarak bu direnişi sürdürmeye çalışan tipler. Özünde amaçları aynı ama kendi aralarındaki anlaşmazlıklar nedeniyle birlikte iş yapamayan gruplar. E, bunu görmek güzeldi ve sonda işte Bix'in de sorgu için alınması noktasında işte iğneci droid, bizim A New Hope'taki onun sesini duyduk. E, İmparatorluk aslında yani sekiz bölümdür geliyoruz. Her bölümde biraz daha biraz daha böyle boğazını acık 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 daha sıkarak gidiyor.
insanların iyice o baskıyı biz de hissetmeye başladık. Bunu dizi oldukça güzel yansıtmış. Ee, bu açıdan da hani oldukça kayda değer bir iş ve beni şaşırtmaya devam ediyor. Ezber bozmaya devam ediyor. Andor gerek oyuncularıyla da gerek sonradan katılan oyuncuları, e, hikayeleri ve özellikle ben şeyi iliklerime kadar hissediyorum. Yani bu Rebel Alliance geliyor ama işte ne zorluklardan geçerek gelmiş be abiyi e, gayet iyi hisset, hissettiriyor bana yani. O açıdan gayet mutluyum. E, göreceğiz bakalım. Şurada dört bölüm kaldı. Geri kalan dört bölümde bizim karşımıza neler çıkacak? Bu dizi bize neler sunacak? Ben hala şu ana kadar gördüğüm her şeyden gayet memnunum. E, bunun dışında Tales of the Jedi da Disney'de gösterime girdi biliyorsunuz. Onun da ilk iki bölümünü izledim. Yani çok yükselmedim. Onun için de e, tamamını izleyince topluca ayrı bir video yapmayı düşünüyorum ama yani çok şey değil. Şu an benim için gündem Andor'da olan bitenler ve orada gördüklerim doğrusunu isterseniz. Benden bugünlük bu kadar. Bir aksilik olmazsa önümüzdeki hafta dokuzuncu bölümün yorumlarıyla sizlerle birlikte olacağım. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Güç sizinle olsun.